Elif, Kumsal, neredesiniz? Burada mısınız? Yoksa arabanın yanında mısın? Aa, burada da yoklar. Nerede iki küçük cimcime? Elif, Kumsal, gelin bakalım, sizi arıyorum. Neredesiniz? Ay bu çocuklar nerede ya? Hiçbir yerde yoklar. Ay burada bir kedicik var. Kedicik, gördün mü Elif'le Kumsal'ı? Ah, buradalar. Ne yapıyorsunuz siz? Her yerde sizi arıyorum ben. Neredesiniz? Buraya gelin. Çabuk buraya gel. Elif seni yakalayacağım. Buraya gel. Kaçma diyorum sana. Kumsal buraya gel. Ya ne kadar hızlı koşuyorsunuz ya. Elif, Elif hayır kaçma, buraya gel. Kız buraya gel. Nasıl hızlı koşuyorsunuz? Kumsal seni yakalayacağım. Buraya gel. Ya inanmıyorum. Nereye gidiyorsunuz ya? Ay ya nereye gittiler? Annelerin yanlarına gittiler. Ben oraya gidemem. Buraya gelin. Ya nasıl kandırsam da bunları getirsem acaba? Dur bakayım, düşüneyim, düşüneyim. Çocuklar hadi saklambaç oynayalım. Hadi gelin. Gelsenize buraya. Hadi onları saklambaç oynayacağım diye çağıracağım. Ah, merhaba Elif, geldiniz mi? Hadi saklambaç oynayalım mı? Ha? Oynayalım mı?
Evet.
Ne dersiniz? Hadi bakalım. Hayır ben sayacağım. Siz saklanacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Ben sayıyorum, tamam mı? Nereye sayayım, nereye sayayım?
Buraya.
Arabanın burasına sayayım, tamam mı? Hadi bakalım. Ama çok uzağa gitmeyin, tamam mı? Sizi bulamayabilirim. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, ebe. Saklanmayan ebedir. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Ay, nereye saklandılar acaba ya? Neredesiniz çocuklar? Kedicik, gördün mü sen Elif'le Kumsal'ı? Kedi, buraya gel. Neredeler? Ah, oradan biri geçiyor. Bu Kumsal'ın annesi. Kumsal'ı gördün mü kız? Buraya gel. Ay görmemiş. <gasps> İnanmıyorum. Elif, Kumsal oradasınız. Sobe, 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 sobe. Sobe, sobe, sobe. Ben sobeledim, ben sobeledim. Hadi bakalım. Şimdi siz sayın, ben saklanacağım, tamam mı? Elif, hadi bakalım sayın.
Bir. Baba, ona sabah.
10'a kadar sayın, ben saklanıyorum.
Bir.
Hadi bay bay.
3. 3.